Yaklaşık 248 bin nüfusu bulunan İstanbul'un gözde ilçelerinden biri Beykoz'un ormanla komşu yeşil mahallelerinden birinde Yeni Mahalle Doktor Ömer Besim Paşa Caddesi üzerinde bulunan Mehmet Emin Pulatkonak İlkokulu, Ortaokulu ve İmam Hatip Ortaokulu'ndayız. Halihazırda ilkokul, ortaokul ve İmam Hatip Ortaokulu olarak hizmet veren okul, 1972 yılında ilkokul olarak hizmete açılmış, ancak mevcut bina ihtiyaca yetersiz kalınca 1985 yılında ikinci bir bina yapılmıştır. Okulun arsası Milli Eğitim Bakanlığı'na Mehmet Emin Pulatkonak'ın çocukları tarafından bağışlanmıştır. Okul 2015 yılında yeniden inşa edilmiştir. Okul iki binadan oluşmakta. 47 dersliği bulunan okulda açıldığından bu yana ikili öğretim yapılmakta. İlkokul öğrencileri öğlenci, ortaokul öğrencileri ise sabahçı olarak eğitim görüyorlar. Koridorlar uzun ve ferah ve gururlu kupalar. Okulda bilişim teknolojisi sınıfı, rehberlik sınıfı, fen laboratuvarı, görsel sanatlar sınıfı, konferans salonu, özel eğitim sınıfları ve oldukça keyifli bir kütüphane mevcut. Okulun ilkokul kısmında 629, ortaokul kısmında 554, İmam Hatip Ortaokulu kısmında ise 72 öğrencisi bulunuyor.
850 metrekarelik kapalı spor salonu ayrı bir binada bulunuyor. Spor ne kazanma hırsı ne kaybetme korkusudur. Tek kelimeyle özgüvendir yazıyor bu salonun duvarında. Salonda iki soyunma odası, bir jimnastik salonu var. Voleybol, handbol ve badminton sahaları standart ölçülerde. Okul bahçesinde ise iki adet basketbol potası ve voleybol alanı bulunuyor. İnsan eğitimle doğmaz ama eğitimle yaşar. Yaratılanlar içinde eğitime muhtaç olanlar biz insanlar. Ve bu eğitim doğumdan itibaren başlıyor, ölene dek devam ediyor. Okullarımızın dört duvarı içinde edindiklerimizse sadece yaşamımızı idame ettireceğimiz mesleklerimiz için gerekli bilgiler değil, insanca yaşayabilmek için sahip olmamız gereken hasletlerdir. Yani okul, bilgiden çok daha fazlasıdır.